Evet, yayına başlıyoruz. 3, 2, 1.
Evet sayın seyirciler, Türkiye'nin kanalı TV Sokak Ana Haber Bülteni'nden hoş geldiniz sayın seyirciler. Türkiye'nin kanalı TV Sokak Ana Haber Bülteni devam ediyor. Evet sayın seyirciler, bu haberimizde Türkiye nüfusunun %5'i aç olduğunu öğrendik. Hemen o insanların kim olduğunu öğrenmek için muhabirimiz Sayın Adem Göksu'ya bağlanıyoruz. Evet Sayın Adem Göksu, oradaki son gelişmeleri bize aktarır mısın?
Şimdi sesi olan katılıyor, o ses tek bana. Sesi olmayan, güzel olmayan katılamıyor. Çünkü sesi en güzel olanı beğeniyorlar. Beğenmediklerince gelemiyorlar. O kadar. Size daha bir şey söyleyeceğim de.
Evet, Adem Göksu çok iyi anlattı. Anlattıklarına göre bu yarışma çok güzel bir yarışmaymış. Neyse, iyi akşamlar sayın seyirciler. Bu haberimize buradan nokta koyuyoruz. Bir dahaki haberimizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın, güle güle.